Endişelendiriyor. Tabii biz vatandaşla sohbet ettik. Neden alışveriş yapamadıklarını ya da alışverişte zorlandıklarını sorduğumuz zaman genelde aldığımız yanıt, görüştüğümüz insanların büyük çoğunluğu bugün pazarda karşılaştığımız insanların emeklilerden oluştuğu için ekonomik durumlarının yeteri miktarda ya da ihtiyaçlarını karşılamaya yetmediğini açık bir şekilde ifade ettiklerini gördük. Pazarda iş yapılamıyor olmasını ya da vatandaşın ihtiyacını karşılayacak kadar alışveriş yapamıyor olmasının temelinde gelirinin yetersiz olduğu bir kez daha ifade edildi. Biz bunun böyle olduğunu biliyorduk. Cumhuriyet Halk Partisi olarak emekli aylıklarının yeterli olmadığını, bunun artırılması gerektiğini yıllardır söylüyoruz, ifade ediyoruz. Hatta şimdi emeklilerimizin beklediği bayram ikramiyesi fikrinin de sahibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak biziz. İlk verildiği 2018 yılında 1000 lira olan emekli bayram ikramiyesi o dönemde neredeyse bir asgari ücrete yakın bir seviyedeyken bugün oldukça yetersiz bir düzeyde kalmıştı. Meclise sunulan tasarıyla birlikte bu sene ödenecek iki bayram ikramiyesinin her birinin 4.000 lira olacağını, geçen sene 3.000 lira olan rakamın 1.000 lira artırılacağını biliyoruz. Vatandaşta bir beklenti vardı. Bu beklentinin bugün Kütahya'da karşılaştığımız emeklilerde de düne kadar var olduğunu görüyorduk. Beklenti şuydu ki emekli ikramiyesi biraz daha fazla artırılır. En azından bir emekli maaşına denk gelecek kadar olur ve gerçekten ikramiye olarak kabul edilip ihtiyaçlarını görmelerine vesile olur beklentisi vardı. Fakat teklif edilen düzenlemeyle birlikte bunun böyle olmayacağı anlaşıldı. Dün grup toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yöneltilen sorulardan bir tanesi acaba bu 4.000 lira tutarın artırılma ihtimalinin olup olmadığına yönelik bir soruydu. Ve Cumhurbaşkanı bu soruya yanıt verirken aynen şu ifadeyi kullanmıştı dün. Siz beni dolduruşa mı getirmek istiyorsunuz? 3.000 liradan 4.000 liraya çıktı, daha ne istiyorsunuz? Diyerek yanıt vermişti. Ben buradan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanı, vatandaşlarımız, özellikle emeklilerimiz sizi doldurmaya çalışmıyor. Bu soruya aracılık eden gazeteciler de emeklilerin sizi doldurmaya gayret ettiklerini ima etmiyor. Emeklilerimizin doldurmaya çalıştıkları tek şey pazar sepetleri. Pazara çıktıkları filelerini doldurmak istiyorlar. Bunu doldurabilmek için, ihtiyaçlarını giderebilmek için ceplerindeki para miktarının artması gerekiyor. Maalesef emekli aylığını yeterince arttırmadığınız için gözlerini emekli bayram ikramiyesine çevirdi vatandaşlarımız. Ama orada yaptığınız artış da yetersiz bulunduğu için bugün Kütahya pazarına karşılaştığımız emeklilerimiz ihtiyaçlarını göremeden yarım kilo, 250 gram adetle ifade edilebilecek şekilde ürünlerini alıp bu Ramazan gününde evlerine dönmek zorunda kalıyordu. Dolayısıyla doldurulmaya çalışılan şeyin Pazar filesi olduğunu ifade etmek isterim. Siz bunun farkında olmayabilirsiniz. Çünkü çarşıya pazara çıktığınızı pek görmüyoruz. Hatta hiç görmüyoruz. Eğer vatandaşın neyi doldurmaya çalıştığını gerçekten merak ediyor iseniz, bugün en yakınızda bulunan bir pazar yerine gidin. Oradaki emekli vatandaşlarımızla ya da emekli olmayan çalışan vatandaşlarımızla bir sohbet etme imkanı bulun ve asıl çabalarının çocuklarının sofrasına koyacakları yiyeceği nasıl temin etmek olduğunu, diğer bir ifadeyle doldurmaya çalıştıkları şeyin pazar filesi olduğunu görürsünüz. Bunun tek yolunun da ancak vatandaşlarımızın cebine girecek para miktarını artırmakla mümkün olduğunu biliyoruz. Siz bu beklentiyi karşılamadınız. Yaptığınız 1000 liralık artış, 4000 liraya çıkardığınız bayram ikramiyesi emeklilerimizde büyük bir hayal kırıklığına yol açmıştır. Kütahya'da bugün biz bunu bir kez daha gözlemiş olduk. Teşekkür ederim sayın basın mensupları. Benim söyleyeceklerim